Ve sevgili arkadaşlar, 2020'yi geride bıraktığımıza göre 2020'nin reyting analizini de artık yapmaya başlayabiliriz. Bu videoda 2020'nin en yüksek reyting oranlarını sıraladığım Top 20 listesini hazırlarken sadece dizileri değil programlar, yarışmalar, maçlar gibi yayınları da baz aldım diyelim ve başlayalım. Listenin 20. sırasına girmeyi başaran Fatih Portakal ile Fox Haber imkansızı başararak bir haber programının alabileceği en üst seviyeye çıkmayı başardı. 1 Nisan'da sunmuş olduğu 14.25 reyting ile akşama damgasını vurmayı başarmıştı. Kim bilir bu oran bir haber programı tarafından ne zaman geçilebilecek, şu anda mümkün gözükmüyor. Bir basamak ilerlediğimizde ise ATV'nin güçlü kozlarından Bir Zamanlar Çukurova'yı görüyoruz. Zaten çizgisini bozmadan hep elit oranlar almayı başaran dizi 5 Mart'ta ekrana gelen 58. bölümü ile 14.52 gibi muhteşem bir oranı yakalamayı başarmıştı. Listenin 18. sırasında yine ATV'nin dev dizilerinden Kuruluş Osman'ı görüyoruz. Diriliş Ertuğrul'un devamı niteliğinde gelen dizi için büyük beklentiler vardı ve bu beklentileri karşılamayı bilen Kuruluş Osman 26 Şubat'ta ekrana gelen 12. bölümü ile 14.60 almayı başarmıştı. Bir basamak ilerlediğimizde ise net bir şekilde 2020'ye damgasını vuran Mucize Doktor'u görüyoruz. Hayal gibi oranlara erişebilen dizi televizyon tarihinin adeta 2000'li yıllarındaki güçlü zamanlarını bizlere hatırlattığı 5 Mart ekrana gelen 25. bölümü ile 14.72 gibi elit bir oranı cebine koymasını bildi. 16. sıraya geldiğimizde ise yine Kuruluş Osman'ı görüyoruz. Diriliş'ten bu yana büyük ilgi gören proje 2020'de de bu ilgiden mahrum kalmadı ve Kuruluş Osman ile zirvelerde kalmayı başardı. 11 Mart'ta ekrana gelen 14. bölümü ile 14.94 oran ile akşama damgasını vurmaya yetmişti. 15. sırada bu kez bir yarışma programını görüyoruz. Belki de Türk televizyon tarihinde yarışma denilince akla gelen ilk program olabilir. Tabii ki Survivor'dan bahsediyorum. Özellikle pandemi sürecini en karlı atlatan yarışma programı dizilerin yokluğunda televizyonda adeta at koşturmuştu. Nitekim de 20 Nisan'da ekrana gelen bölümü ile 15.02 gibi enfes bir orana imza atmıştı. 14. sırada ikinci kez Mucize Doktor'u görüyoruz. 2020'ye damgasını vurdu diye boşuna demiyoruz. Daha listede onu çok göreceğiz. 7'den 70'e herkesin takdirini kazanan dizi 20 Şubat'ta ekrana gelen 23. bölümü ile 15.30 almayı başarmıştı. 13. sırada ikinci kez Bir Zamanlar Çukurova'yı görüyoruz. Diziler konusunda son derece başarılı olan ATV bu listeye birçok kez girmeyi başardı. 9 Nisan'da ekrana gelen Çukurova 63. bölümüyle 15.74 alarak zirvelerde koşmaya devam ediyordu. Ve 12. sırada yine Bir Zamanlar Çukurova'yı görüyoruz. Mucize Doktor'un dolu dizgin gittiği haftalarda rakip olarak karşısında durabilen tek dizi olmayı başaran Çukurova 26 Mart'ta ekrana gelen 61. bölümü ile 15.80 gibi harikulade bir orana erişmişti. 11. sırada yenilmez dizi Mucize Doktor tozu dumana katıp 19 Mart'ta ekrana gelen 27. bölümü ile 16 gibi muhteşem bir oran alarak daha yapılacak çok iş var dedi.
Ve Mucize Doktor bileği bükülmez hale geliyor. 10. sırada 13 Şubat'ta ekrana gelen 22. bölümüyle 16-13 ile yargı dağıtmaya devam ediyordu. Muhteşem akşamlar yaşatan dizi bunun daha çok ötesine geçecekti. 9. sırada ATV ile Fox TV arasındaki çekişme devam ediyordu. Bu kez de ATV'nin kozu Kuruluş Osman 18 Mart'ta ekrana gelen 15. bölümü ile 16-24 alarak muhteşem bir cevap vermeyi başarmıştı. ATV'nin devleri peş peşe geliyordu. Bu kez de başka bir koz olarak Bir Zamanlar Çukurova 19 Mart'taki bölümü olan 60. bölümü ile 16-35 ile zirvede çarpışmaya devam eden dizilerdendi. ATV'nin kozlarından sonra tek başına ayakta kalmayı başaran Mucize Doktor'dan 26 Mart ekrana gelen 28. bölümü ile öyle bir cevap geldi ki önceki basamakların başarısı çoktan unutulmuştu. 16-80 ile akşama hükmeden dizi rakiplerinin gözünü korkutmayı bilmişti. Ve devir ATV dizilerinden yana dönmüştü. Mucize Doktor'un bu mükemmel başarısından sonra ATV en büyük kozu ile cevap verdi. Tabii ki Kuruluş Osman. 1 Nisan'da ekrana gelen 17. bölümü ile 17-16 gibi normal olmayan bir oran ile rakiplerinin sesini kesmeyi bilmişti. Ve bununla da yetinmeyen Kuruluş Osman 25 Mart'taki bölümü olan 16. bölümü ile altın vuruşu yaparak 17-28 ile unutulmayacak bir başarıya imza atmıştı. Bir basamak ilerlediğimizde ise ATV bir tokat da Bir Zamanlar Çukurova ile atıyordu. Elindeki kozları son derece iyi kullanan kanal 2 Nisan'da gösterime soktuğu 62. bölümü ile 17-69 ile 2020'de sesini en çok çıkarttığı akşama tanıklık etmiş olduk. Ve sevgili arkadaşlar, ilk üçe geldik. Bundan sonra izleyecekleriniz masal tadında olup 2020'nin incisi Mucize Doktor'un öyküsüne tanıklık edeceğiz. Şimdiye kadar sizlere başarılı dizileri anlattım fakat bundan sonra bu dünyadan olmayan Mucize Doktor'un sınırları zorlayan oranlarına tanıklık edeceğiz. Lafı uzatmayacağım. Listenin 3. sırasında 18. bölümü ile Mucize Doktor yer alıyor. 17.83 oran ile listenin 2. sırasında 21. bölümü ile yine Mucize Doktor yer alıyor. 17.84 ile ve listenin zirvesinde yine Mucize Doktor yer alarak bildiğiniz tüm başarıları unutturarak 20. bölümü ile 17.90 alarak 2020'nin en çok izlenen dizisi olmayı başarıyor. 2020 Mucize Doktor'un senesi oluyor. Tebrikler ve alkış.